Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda da sürpriz videom olarak 2D Strike oynuyoruz. Battle Royale'da bir maç açtım. Orada sevgisiz Taha birinci oldu. Tebrik ediyorum onu birinci olduğu için. Onunla da böyle 1 vs 1 özel maç yapıyoruz. Taha ile beraber. Taha birinci oldu. Bir dahakine belki siz birinci olursunuz. 30 abone olunca bunun ikincisini çekeceğim. Belki de bir dahakine sizinle çekeceğiz bu videoyu. Kim bilir. Şimdi videoya geçelim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Ve videolarıma da like atarsanız çok sevinirim. Buradan beni seven tüm arkadaşlarıma selamlar gönderiyorum. Hepsini çok seviyorum. Taha neredesin ya? Taha kayboldu. Taha'cığım. Canım benim, neredesin? Aha, ayak sesini duydum. Ah be, o beni öldürdü. Tebrik ediyorum Taha. Hakkını öldürdün kardeşim beni. 1-0 Taha yeniyor. Yolumuza devam ediyoruz. Bu ne ya? Gözüm Allah. Allah Allah. Bir dahakine de belki bu şanslı kişi siz olursunuz. Aa, ben onu, o da beni vurdu. 2-1. Evet arkadaşlar, ikinci ele geçtik. İlk elde Taha beni 2-1 yendi. İkinci el. Haydi bakalım Taha. Bakalım bu sefer kim yenecek? Bir tane. Hadi al ikinciyi de. Aha, mermisi bitti. Yedi. Hadi. Hadi. Birini aldım onu. Helal. Aha, işte böyle adamı off çektirirler Taha. Şu şarjörü fulle. Gideyim de şuradan az can basayım. Hoppa. Hoppa. Şuradan bir AVM'yi değiştirelim.
Taha biz de böyle oynuyoruz işte. Aha buldum Taha seni. Lan. Oha. Ne yaptın o? Lan Taha hile mi kullanıyorsun? Taha hile kullanıyorsan bak hile kötü kardeşim. Hile kullanma. Ama Taha hile kullanmaz. Bizim arkadaşlarımızda öyle alçakça şeyler olmaz. Taha beni burada öldürdü. Bak mezar taşım da var. Aha Taha buldum. Oye vuramadım. Lan. Bir isabet ettiremedik gitti ya la. Oha canımı öptü Taha. Lan Taha yavaş. Abi. Lan baltayla daldım. Oha 2-2. Son anda. Taha kestim seni. <laughs> 2-2. Çok heyecanlı. Bol gerilim, feeling. Hadi Taha, hadi dostum. Mesaj yazmayacağım. O bu. Hadi 2-2. Son 36 dakika. Oo, 3-2. Hadi. Hadi Taha. Aa 3-3.
Evet arkadaşlar, Taha'yı tebrik ediyorum. 3-3 berabere kaldık. Taha, sana bunun rövanşını yaparız kardeşim. Videoyu ne zaman atacağım demiş. Bu akşam diyeyim. Ve arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Bir dahaki videoma hepiniz beklerim. Birinci olan kişiyle aynı böyle bir maç atacağım. Dostu kazansın demiş. Sağ ol. Sağ ol. Aynen. Gidelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.